Şaka şaka. Lütfen. Lütfen durun. Geçenlerde, geçenlerde yine, geçenlerde yine, geçenlerde, geçenlerde yine, geçenlerde ne konuşacağımı bilmiyorum. Oh, amına koyayım. Profil... Ay nereye bakıyorum? <laughs> Kim lan bu moderatör? Gizli mi? Yo değil. <laughs> Başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Çok mu böyle boğazım yokmuş gibi? Tutturamadık. Ya şu halime bakın. Ne yapıyoruz harbiden? Ulan kayda girdim ya, ondan böyle oluyor ha. Zurna dürüm gömeceğim. Eski mahalleme gidecektim dostum. Çünkü... Şaka maka başlıyoruz. Vlog vlog bir şeyler, YouTube YouTube. Hazır mı? Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim bu kanaldaki ilk videom. Bu kanalda daha çok vloglar, eğlence videoları, kafama ne eserse o tarz içerikler üretmek istediğim bir kanal bu. İki farklı YouTube kanalım var. Diğer YouTube kanalımda dizi film içerikleri paylaşıyorum. Çok heyecanlıyım. Ne konuşacağımı bile bilmiyorum ama yavaştan videoya geçelim. Şu yakam çok mu şey duruyor ya? Çok mu böyle boğazım yokmuş gibi? <laughs> Arkadaşlar yıllardır TikTok kullanıyorum ve TikTok hesabımı bir türlü büyütemedim. Ben tek bir konsepte bağlı kalabilen bir insan değilim. Kafama ne eserse paylaşıyorum ve bu yaptığım aslında çok büyük bir hata. sekiz senedir TikTok'u kullanıyorum ama artık yavaştan belli konseptler üstüne durmayı düşünüyorum. Aslında bu video TikTok'ta yapmak istediğim bir konseptin tanıtım videosu tadında olacak. Başlayacağım bu yeni konseptin sürecini anlattığım bir vlog tadında olacak. Canlı yayınlarımda Türkçe rap konseptiyle bir yarışma programı yapacağız. Bu konseptle ilgili aklımda birçok şey var. Şu anda yapacağım yarışma programının ismi belli. Tasarımını yaptım. Intro müziğini yaptım. Bunları size göstereceğim yavaştan. Hangi programları kullanıyorum, nelerden faydalanıyorum, süreç nasıl, neler yapacağız, neler yaptım. Biraz bunları anlatacağım, göstereceğim bir video olacak. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir şu ana kadar. Neden birazcık kendimden bahsetmiyorum diye düşündüm. Çünkü büyük ihtimalle beni ilk defa görenleriniz çok fazla olacak. Ben Selinay, yirmi bir yaşındayım. Video editörüm. Şu anda kendi içeriklerimi üretiyorum. Instagram, YouTube, TikTok bu platformları aktif bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Yakın zamanda Kick'e geçmeyi düşünüyorum. Şu anda hangi süreçteyiz? Yarışma programımızın ismini belirledik. Yarışma programını sunarken elimde sunucu kartlarım olacak. Onların tasarımlarını belirledim. Öncelikle ismi nasıl belirlediğimi anlatmak istiyorum. ChatGPT'den yardım aldım. Konseptimi ChatGPT'ye anlattım. Yarışma programının konusunu, yapmak istediklerimi, içerikleri hepsini ChatGPT'ye anlattıktan sonra bana önerdiği isimlerden bir tanesini seçtim. Yarışma programımızın ismi SkadiZone. Skadi benim mahlasım arkadaşlar. Yarışma programında kullanacağım sunucu kartlarının tasarımlarını göstereceğim. Bu tasarımları Photoshop'un yapay zeka eklentisiyle yaptım. Hangisini seçeceğime henüz karar vermedim. Bir de intro müziği yapmak istedim. Geçenlerde yine birkaç söz karalarken Bulduğum çok tatlı bir beat vardı. Free beat YouTube'da. O beat'in üstüne yarışma programımıza uygun olacak böyle bir dörtlük yazdım. Bu bizim intro müziğimiz olacak. Kaydını alıp beat'in üstüne oturtup intro müziğimizi hazırlayacağız birlikte. Beni tanıyanlar bilir ki evde bu tarz içerikleri üretmeyi çok seviyorum. Müzik olsun, video olsun. Hatta Instagram'da da Homemade Clip serisi diye bir seri başlatmıştım. Etkileşimlerim çok kötü olduğu için hevesim kaçıyor, ne yalan söyleyeyim. Yarıda kalan bir seri bu da. Şu anda istediğim etkileşimleri çok fazla alamadığım için en basit yollardan evde ne kadar hızlı, ne kadar basit bir şekilde sevdiğim tarzda içerikleri üretebilirim diye düşünüp o şekilde ilerliyorum. Yapacağımız birçok şey homemade olacak. Evde neler yapabileceğinizi de size göstermiş olacağım bir yandan. Profesyonellik konusunda çok tartışmaya açık bu arada yaptığım şeyler. Size canlı bir şekilde intro müziğimi okuyorum hazırsanız. Beat'imiz bu. Sözleri açalım. Sadece kısa bir dörtlük yazdım, o kadar. Dararam. Tutturamadık. Başlıyor zon, Skadi zon ya yeni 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 nesil furya, non-stop bitches. Sakın ola durma, biriniz Anya, diğeri de Konya. Skadi zon sunar ya. Böyle bir dörtlük yazdım. Beat çok eğlenceli. Bunun kaydını alacağız. Ondan sonra beat'e oturtacağız. Nasıl yapıyorum onu göstereceğim sizlere bir yandan. Bende Rode'un yaka mikrofonları var. Bunlarla kayıt alacağım. Birini böyle telefona bağlıyorum. O alıcı oluyor. Diğeriyle de pıtı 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 konuşuyorum. Ses deneme yapalım. Ses deneme, ses. Ses deneme, ses. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz harbiden? Şimdi kulaklığımı bilgisayara bağlayacağım ve beat'i dinleyeceğim. Çok basit bir şekilde ses kaydını açıp ya da videodan da yapabilirim. Direkt videonun içine de sesi kaydedebiliyor mikrofon. Söyleyeceğim şarkıyı. Ondan sonra Audition'a, işte F L Studio'ya falan hiç geçmeden CapCut üzerinden yapacağım. Ses ayarlarını CapCut üzerinden yapacağım. Beat'i oturtmayı CapCut üzerinden yapacağım. O kadar basit bir şekilde yapacağım ki inanamayacaksınız. Başlıyor zon, Skadi zon ya yeni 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 nesil furya, non-stop bitches. Sakın ola durma, biriniz Anya, diğeri de Konya. Skadi zon sunar ya. Son bir tekrar. Başlıyor zon, Skadi zon ya yeni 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 nesil furya, non-stop bitches. Sakın ola durma, biriniz Anya, diğeri de Konya. Skadi zon sunar ya.
Dararam. Okey, şimdi bu iş tamam. Allah, niye çevirmiyorum? Telefon üstünden anlatmaya devam ediyorum. Ay, ben buraya bakıyorum. CapCut üstünden neler yapacağız ben de bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz neler var. Ses efektleri falan var. Onlara birazcık bakmıştım. Şaka gibi ama gerçek. İlk başta kullanacağım beat'in kullanacağım kısmını ekran videosu alıyorum. Sonrasında bu ekran videosunu CapCut'a atıp sesini çıkar yapıyorum. Telefonumdan kaydettiğim ses kaydını beat'e oturtuyorum. Pro özelliklerden sesi geliştire tıklıyorum ve bu kısımda birazcık deneme yanılma yoluyla gittim. Ses filtreleri kısmından sesi kopyalayıp ona da aynı şekilde ses efekti atıyorum. Bu sefer başka bir efekt seçiyorum. Kulağıma hoş gelen. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir tane daha kopya çıkartıyorum. Seslerin düzeylerini ayarlıyorum. Üçüncü sesi birazcık kaydırarak koyuyorum. Export alıp çıkan sonucu dinledikten sonra hoşuma gitmeyen bazı kısımlar oldu. Efektleri değiştirerek tekrar denedim. Intro müziğimiz hazır. Ulan kayda girdim ya, ondan böyle oluyor ha. Başlıyor zone, Skadi Zone ya, yeni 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 nesil furya, non stop bitches. Sakın ola durma, biriniz Anya, diğeri de Konya, Skadi Zone sunar ya. Okey, intro müziğimiz hazır. Yarın sunucu kartlarını bastırmaya gideceğiz birlikte. Sunucu kartlarına yazacağımız soruları hazırlamam gerekiyor bir de. Yarışmamızın bölümleri olacak. Kaç bölüm olacağına henüz karar vermedim. Bir bölümde sunucu kartlarımda sorularım olacak. Rapçiler hakkında, Türk M C'ler hakkında sorularımız olacak.
Ay çok aşağıdayım sanki.
Yayına akapella yapabilen izleyicilerden alıp onlardan akapella atmalarını isteyeceğim. Mesela öyle bir kısım olacak yayında.
Sen freestyle yapabiliyor musun ya? Yok abi.
O yüzden arkadaşlar, rap müzikle ilgisi olan herkesi, herkesi yayınlarıma bekliyorum. Bu videoyu rap müzikle uğraşan herkese gönderin. Yayınlarıma gelsinler. Belki YouTube'dan görüp de yayında akapella atmak için gelen izleyicilerim de olabilir.
Yapacağın. Dinle. Aa, ta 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 ta.
Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Bu iş gerçekten büyürse yayına çağırmak isteyeceğim rapçiler de olabilir diye düşünüyorum şu an. TikTok kullanan rapçilerden özellikle. Bilmiyorum şu an işler nasıl şekillenecek, izlenmeler nasıl olacak, yayın nasıl gidecek pek bir fikrim olmadığı için çok şey yapamıyorum, emin olamıyorum. Yani kısaca Skadi Zone bir bilgi yarışması olacak. Hip hop konuştuğumuz, Türkçe rap hakkında konuştuğumuz eğlenceli, sohbet muhabbetli bir yayın konsepti olacak. Soruları hazırlayacağım dediğim gibi. Yarın birlikte sunucu kartımızın çıktısını alacağız. Sonrasında sorularımız o kartta olacak ve bir an önce bu konsepte ilk yayın denememi yapmak istiyorum. Çok eğleneceğiz bence. O zaman vlogu şimdilik burada kapatıyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere.
Vuracak mı böyle sürekli karanlık?
Ertesi günden selam arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Skadi Zone'un sunucu kartını bastırmaya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. O zaman yola çıkalım. Bay bay.
Ananı avradını. Hava buz gibi. Dışarıda çok çekim yapamayacağım.
Hatta eski mahalleye gidecektim.
Bu benim mahallem, benim caddem, benim şehrim. Sesim çıkmıyor.
Mahalle. Gidemiyorum. Gitmeyeceğim. Çok soğuk. Burada bir tane fotoğrafçı buldum. Fotoğrafçıya gideceğim. Anlatacağım zaten birazdan. Hadi bakalım.
Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Şaka şaka. Gittim bu soğukta Skadizone'un tasarımını bastırdım arkadaşlar. Böyle bir şey. Müthiş ötesi bir şey oldu. Bunu ver. Aa, bir şey diyeceğim. Hallederiz onu ya. Onunla ilgili bir problemimiz yok.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Ne yaptım bugün? Dünkü çektiğim... Bir durun la! Dünkü çektiğim kısmın editini bitirdim. O kısımla ilgili bir problemimiz yok.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Çok kekelemişim, çok hecelemişim, ne konuşacağımı bilememişim ama onun dışında bir problemimiz yok. Şu anda bertaraf haldeyim. Arkadaşlar her şey çok pahalanmış. Ekonomi çok kötü halde, bunu bir kez daha anladım.
Oo, çok kritik.
Yani en ucuz şekilde nasıl bu tasarımı çıkarttırırım onun planını yaptım. Zaten bu videoda her şeyi en basit haliyle anlatmaya çalışıyorum. En basit haliyle tasarımları yaptım. En basit,
Sikeceğim yapacağınız işi.
çok fazla para harcamadan bir şeyleri yapmaya çalıştım. Normalde matbaaya gitsem, bu çıktığı matbaadan almak istesem büyük ihtimalle çok daha pahalı olacaktı. Dedim ki fotoğrafçıya gideyim, fotoğraf kağıdına bastırayım. Bu mat bir kağıt. Allah razı olsun, nakitte yüz elli yaptı, kartla iki yüz elliymiş. Teşekkür ediyorum fotoğrafçı abime. Normalde bu bilgileri neden verdiğimi de bilmiyorum ama eski mahalleme gidecektim dostum. Çünkü bu lanet olası mahallede hiçbir yeri bilmiyorum ama Maps açıp bir fotoğrafçı bulup gittim ve bastırdım. Çünkü hava çok soğuk. Eski mahalleye gidene kadar ölme, eşeğim ölme. Bu arada yayında akapella atacak birkaç kişi belirli şu an. Yayınıma gelenlerden birkaç kişiden rica ettim. Genelde benim yayınlarıma zaten Türkçe rap dinleyen insanlar geliyor doğal olarak. Çünkü yayınlarda hep rap dinliyorum falan fistan. Örneğin X kişisi geliyor, yeni şarkımı dinler misin diyor. Ben de onlara bu projeden bahsettim. İşte böyle böyle bir proje olacak. Eğer canlı yayında akapella atmak isterseniz, kendinizi göstermek isterseniz beni takip edin. Ben de sizi takip edeyim. Sizi yayına alacağım, benden haber bekleyin şeklinde. Onlara anlattım bu projeyi. Bakalım şimdi hangi aşamadayız? Hangi aşamadayız? Güncelleme otuz beş. <laughs> Ya şu halime bakın. Gece moderatörümle birlikte proje hakkında konuşurken neler eksik diye düşündük. Şu an neler eksik? Bir giriş metni yazacağım. Canlı yayını açar açmaz konuşacağım metni hazırlayacağım ki canlı yayına gelenler ne yapıyor bu deli Demesinler. Moderatörüme bir metin vereceğim. O da bu metni sabitleyecek. SkadiZone bir yarışma programıdır vesaire vesaire gibi. Şu an henüz metni düşünmedim. Ses efektleri konusu var. Biraz da onunla ilgili kafa yormam gerekiyor. Eksiklerimiz bu şekilde. Sorularımızı yazacağız. Bunları halledeceğiz ve bitecek. Gece saat dört beş gibi moderatörümle bunlara kafa yorduk. Ne zaman başlarız bu konseptli yayınlara diye. Bir an önce yapmak istiyoruz. Aşırı heyecanlıyız. Beni yalnız bırakmadığı için moderatörüme buradan teşekkür ediyorum.
Kim lan bu moderatör? Gizli mi? Yo değil. <laughs>
Her neyse, karnım çok aç. Zurna dürüm söyledim.
Zurna dürüm gömeceğim.
Zurna dürüm eşliğinde de zurna dürüm bana yetişemeyebilir. Ben şu an yavaştan soruları belirlemeye başlayacağım. Birazcık TikTok'u kurcaladım bu arada.
Çıktımın çıkmasını beklerken.
Ee, TikTok'u kurcaladım. TikTok'ta anket şablonları var. İşte sorularımızın süresini bir buçuk ya da bir dakika kırk beş saniye olarak belirlemeye karar verdim. Böyle yemeğim geldi, geliyorum.
Zurna dürüm bana yetişemeyebilir.
Ben olsam utanırdım. Ben olsam yemin olsun utanırdım.
Sevgili dostlar, sorularımız bitti. Bahsettiğim eksikler bitti. Videoyu yavaştan kapatıp bugünkü çekimleri de editlemem lazım. Ondan sonra shorts videolarını yapacağım bunun. Her yere atacağız, paylaşacağız falan derken bir sürü şey olacak. Normalde şey yapmayı da istiyordum. Canlı yayına başlarken de çekim yapıp bu videoya eklemek istiyordum ama bu videoyu ekleyemem muhtemelen. Bir an önce editleyip paylaşmam lazım canlı yayını açmadan. O zamana kadar işte birkaç saatte ne kadar izleyen olursa, ne kadar gören olursa bilmiyorum. Onlar da yayına gelirler diye umuyorum. O zaman başka söyleyecek bir şeyim var mı? Okeyiz herhalde. Her şeyimiz hazır. Ben bittim. Zorlu bir süreç oldu. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Umarım her şey çok güzel olur demek istiyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki videolarda ne çekeceğim bilmiyorum bu arada. Benden çekmemi istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın, raple kalın, Skadizone'la kalın. Bay bay. Oh,
Amına koyayım.
They call me a god. They call me a god.